Merhabalar değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hep sorduğunuz adaylık dosyasında neler olacak hocam, nasıl hazırlayacağım hocam diye sorduğunuz soruya bir cevap verelim istedim. Ee, şimdi arkadaşlar görüyorsunuz internette büyük bir karmaşa var. Tabii belli bir değişim olduğu için e, hem eski formlar hem yeni formlar falan, hocam işte dosyada neler olacak, hazır dosya satılan yerler var, alsak mı almasak mı diyen arkadaşlarımız olmuş. Yani arkadaşlar ben kendinizin yapması taraftarıyım. Çünkü çok zor değil zaten yani. Hatta dosyada bulunması gereken şeyler de gayet basit aslında. Yani şöyle söyleyeyim size, dosyayla alakalı resmiyette ne yazıyor hocam derseniz. Diyor ki aday öğretmen okul içi ve okul dışı faaliyetler kapsamında yapılan çalışmalarda izleme, ölçme ve değerlendirme sürecinin sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi amacıyla okul içi ve okul dışı her türlü faaliyeti ile ilgili standart formları doldurur. Yani o MEBBİS'teki sizin doldurduğunuz formlardan bahsediyor arkadaşlar. Bu çalışmalara ait diğer belge ve materyallerle birlikte bu formlar adaylarca oluşturulacak kişisel ve mesleki gelişim dosyasında saklanır. Bu dosya performans değerlendirme sürecinde veri olarak kullanılacaktır. Bu arkadaşlar. Yani aslında dosyanızın ana oluşturan etken sizin haftalık olarak MEBBİS'te doldurduğunuz formlar arkadaşlar. Şu anda form bir olarak bildiğiniz şeyler. Bunda ne var? İşte günlük olarak şeyleri yazıyorsunuz. Biliyorsunuz zaten hepiniz dolduruyorsunuz şu anda. İşte en altta da farklı olarak ne yaptıysanız bunları yazıyorsunuz. Yani arkadaşlar ne yapıyorsanız, ek olarak da ne yapıyorsanız bunların hepsini yazın. Ve daha sonra da e, haftalık olarak zaten bunları doldurun ki unutmayın. Hem e, yazmış olursunuz daha geniş bir şekilde. Daha sonra da bu rapor kısmı çıkıyor üstte biliyorsunuz. Oradan da çıktısını alarak saklayın haftalık olarak. Daha sonra zaten sizin dosyanız oluşmuş olacak. Başka ne olsun hocam bizim dosyamızda? Biliyorsunuz klasik e, artık hani öğretmenlikte işte kulüp dosyası olsun, öğretmen dosyası olsun. Hani hangi dosyayı oluşturursak en başa işte kapak, bayrak, Atatürk resmi ve İstiklal Marşı'nı zaten koyarız arkadaşlar. E, bunun haricinde ne ekleyebilirim hocam diye sorarsanız e, biliyorsunuz ek bir belgesi var. Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürlüğü'nün aday öğretmen yetiştirme programı var biliyorsunuz. Hani buna göre zaten sizin adaylığınız gerçekleşiyor. Bunun çıktısını alıp koyabilirsiniz. Ve aday öğretmen yetiştirme seminer çıktılarınızı, yani daha doğrusu e, hani şeyde MEBBİS'te aldıktan sonra e, seminerlerin belgesini alabiliyoruz ya, onu alıp da koyarsanız o da iyi olur arkadaşlar. Yani adaylıkla alakalı ne yapıyorsanız bununla alakalı bütün materyalleri siz e, dosyanıza koyarsanız dosyanız bu şekilde oluşmuş olacak arkadaşlar.
Biliyorsunuz hani ne şekilde bir e, doldurma yapacağım hocam? Biliyorsunuz bir ders planlama uygulamamız var. Bir ders sınıf içi gözlem e, var. Bir e, okul içi uygulama ve okul dışı gözlem şeklinde yapmamız gereken şeyler var arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İşte haftada altı saat planlama, haftada dört saat uygulama, haftada iki saat izleme, haftada dört saatte okul içi gözlem yapıyorsunuz. yüz altmış saat toplamda uzaktan eğitim semineri, seksen saat uzaktan eğitim kursları olacak. Bunların bir kısmı zorunlu. Zorunlu olanlar zaten size direkt tanımlanıyor. Bir kısmı seçmeli. Bunları da siz seçerek tanımlamasını yapıyorsunuz. Bunlarla alakalı video yapmıştım ben zaten. Altta da linkini bırakırım. Ek olarak bir de ne yapacaksınız? Siz tabii ki MEBBİS üzerinden bu seçmeli olanların seçimini yapıp o şekilde alacaksınız ve e, seminerle alakalı durumu bu şekilde yapacaksınız. Daha sonra işte altmış iş günü e, geçtikten sonra birinci değerlendirme birinci dönem, ikinci dönemde de e, bir altmış iş günü sonra ikinci değerlendirme ve de daha sonra üçüncü değerlendirme, zaten en ağırlıklı puanın size verildiği değerlendirme yapılmış olacak. Ek üç formu kime hocam? Ek üç formu diye bir form var. Bunu da e, şeyde, özel okulda adaylığı kalkmış olan kişilere yapılıyor arkadaşlar. Ek bir formu dedikleri bizim MEBBİS'teki doldurduğumuz formlar. Ek iki formu dedikleri de e, sizin danışman öğretmeninizin sene sonunda bir genel değerlendirme yapacağı form arkadaşlar. Dolayısıyla sizi ilgilendiren aslında, yani dosyanızın ana temasını oluşturan form hangisidir? Form birdir. Yani o MEBBİS'te sizin e, doldurmakta olduğunuz formdur arkadaşlar. Yani satın almanıza hiç gerek yok. Haftalık olarak kazanım doğrultusunda e, siz gün gün bunu doldurabilirsiniz. Yani işte mesela e, fizikle alakalı bir kazanım. Mesela işte vektörleri anlar ve uygular diyor. İşte e, beş E modeline göre de nasıl ders planlayacağımıza dair bir videomuz var. Bunun da linkini bırakırım aşağı. E, bir planlamayı yapın. Mesela beş E'ye dair bir planlama yapın. İşte bu planlaması yapıldı kısmını işte kazanım yazın. Mesela planlama kısmına işte vektörlere dair planlama yapıldı. Şunları şunları uygulanması hedeflendi mesela. Bu bir planlamadır. Ee, işte uygulama kısmına işte yazarsınız bu kazanım doğrultusunda ilk önce çocukların dikkati çekildi. Ee, biliyorsunuz beş E'nin ilk basamağı. Ondan sonra işte açıklaması yapıldı. Sonra değerlendirme kısmında işte çocuklara da şu uygulandı, şu oyun oynandı eğitsel oyun olarak gibi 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 şeylerle e, bu şekilde kendiniz doldurma imkanınız var arkadaşlar. Ben kendinizin yapmasını, kendinizin yapmanızı e, Şiddetle tavsiye ederim. Böylece hem e, işi öğrenmiş olursunuz hem de zaten bu sizin alanınız. Yani sen fizikçisin ya da sen edebiyatçısın ya da sen matematikçisin. Dolayısıyla bunu doldurman kolay arkadaşlar. Belki gelecek dosyayı beğenmeyeceksin. Mesela öyle de bir ihtimal var değil mi? Dolayısıyla sizin e, yapmanız, sizin yapabilmeniz daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Bunun haricinde de dediğim gibi ne materyal varsa hepsini dosyanıza ekleyin. Bu şekilde sizin adaylık dosyanız oluşmuş olsun arkadaşlar. Adaylık dosyasına dair hani e, olması gereken şey budur. Yani kendiniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Öyle değil mi İlknur Hocam?
Evet.
Yani adaylık dosyasını arkadaşlarımız kendisi haftalık olarak kazanım doğrultusunda planlamasını, uygulamasını yaparak hazırlayabilirler. Okul içi gözlemde zaten yapmanız gereken şeyler belli. İşte şök toplantısına katılacaksınız, öğretmenler kuruluna katılacaksınız vesaire. Bunlara dair izlenimlerinizi yazacaksınız. Ee, yani genel yapılması gereken şeyleri biliyorsunuz zaten siz de arkadaşlar. Evet, başka şu e, genel hani aday öğretmen yetiştirme programından zaten görmüşsünüzdür. E, zaten bahsettik yeterince. E, burada işte aday öğretmenin görev yaptığı ilin ekonomik, sosyal ve kültürel yapısının tanıtımı kısmı var. Bunda İl Milli Eğitim e, karar veriyor. Zaten işte şu anda girmiş olduğunuz dersler, girmekte olduğunuz derslerde işte sınıf, işte ders uygulaması, ders izlemesi, okul içi gözlem ve uygulamaları, ders planlama, hazırlık, değerlendirme bu kapsamda oluyor. Ee, bu şekilde adaylığınız devam ediyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi e, hiç değişik bir şey yok e, adaylık dosyasında. En başa klasik şeyleri koyacaksınız. Kapak, İstiklal Marşı, Atatürk e, resmi ve e, işte bu şekilde. E, buna ek olarak sizin MEBBİS'te doldurduğunuz haftalık formlar var. Onları e, harf sayısı sınırı var arkadaşlar biliyorsunuz. Bu sınır doğrultusunda olabildiğince geniş bir şekilde, hani sadece şu kazanım yapıldı demeyin de işte beş E doğrultusunda şu şekilde planlamalar yapıldı. Şu soruların sorulması planlandı. Hani olabildiğince geniş ama sayı sınırlamasına da dikkat ederek. Yani tabii ki çok çok geniş tutamıyorsunuz arkadaşlar. Buna dair de planlamaya dair şeyler de yapmıştık, anlatmıştık bir derste, bir videoda derste.
Dersler, <laughs> dersler, videolar.
Ee, aynen, e, bunlara dair yaparsınız. Planlamanızı, uygulamanızı, daha sonra çıktılarını alırsınız ve dosyanızı oluşturursunuz. Ee, dediğim gibi ek olarak da seminerlerde aldığınız seminerlere dair e, sizin belgelerinizi vesaire eklersiniz. İşte ilde mesela yüz yüze almışsınızdır ek seminer, buna dair bir şey varsa bunu eklersiniz vesaire vesaire. Bunları eklersiniz. Alın size bir aday öğretmen dosyası oldu. E hocam peki işte e, Yok şu kanun işte çıktısı alması lazım diyorlar. Bu kanunun çıktısı alınması lazım diyorlar. Arkadaşlar bu kanun gibi şeylerin çıktıları öğretmen dosyasına konuyor. Öğretmen dosyası hepimizin hazırlaması gereken dosya. Yani hepimizde vardır e, bu dosya genel olarak.
Hı hı.
E, hepimizde bulunması gerekiyor o kanunlar. O ayrı. Bu aday öğretmen dosyanızda sizinle alakalı, sizin yetiştirmeniz ve geliştirmenizle alakalı materyaller var. E, bunlar onda bulunması zorunlu değil. Zaten hani e, klasik bir yani içindekiler kısmı şeklinde bir şey de yok. Yani şunlar olması gerekenler şunlardır diye bir şey de yok. E, bulunması gerekenler bu şekilde dolayısıyla arkadaşlar. Öğretmen dosyasıyla bunu karıştırmayalım. Öğretmen dosyasının nasıl yapılacağına dair de bir videomuz var.
Evet.
Ona da bakarsınız. Yani sizin adaylık dosyanız basit bir içeriğe sahip arkadaşlar. O şekilde bilin. E, kendiniz çok rahat bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Haftalık kazanımlara dikkat edin. Haftalık olarak ne işlenmesi gerekiyormuş? Birinci haftadan itibaren kazanımlar son haftaya kadar vardır arkadaşlar. İşte hani mesela son hafta öğrenci gelmedi falan tarzında bir şey yazılmaz yani. Ne işlenmesi gerekiyorsa kazanım bellidir orada. Bir öğrenci de geldiyse onunla ders işlenir. Yani ona dair planlamanızı o şekilde yapın arkadaşlar. Tamam? Ee, bu şekilde. Evet İlknur Hocam, ekleyeceğim bir şey var mı?
Kolay gelsin.
Allah yardımcınız olsun arkadaşlar. Yaparsınız, rahat olun. Ee, bu şekilde. Evet, sorularınız olursa bize zaten ulaşıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.